Evet değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında kadim şehir Balıkesir'in Sındırgı ilçesindeyiz. Gaziler Günü Sındırgı'da tabii Kurtuluş Savaşı'nda olsun, Kıbrıs'ta olsun, diğer meydan muharebelerinde olsun en fazla şehidi ve gazi veren ilçelerden, illerden birisi de tabii ki Balıkesir ve Sındırgı diyoruz. Öncelikle şöyle bakın, on sekizli genç delikanlılar değerli dostlarımız. Buradan başlıyoruz. Yaş on sekiz, bıyığı daha yeni çıktı. Yaş on sekiz, gördüğünüz gibi delikanlı. Yaş on sekiz, o ondan delikanlı. Öncelikle bütün gazilerimizin Gaziler Günü kutlu olsun. Gazi olduktan sonra Hakk'ın rahmetine kavuşan, geçmişten gele tarihteki tüm gazilerimizin de mekanları cennet olsun. Eğer bu abiler olmamış olsaydı kimisi Kıbrıs Savaşı'nda, kimisi e, Kore çıkarmasında. Buradan başlayalım. İsim ne abi? Kıbrıs yazıyor zaten.
Evet, Aziz Kavas.
Aziz abi ne hissediyorsun?
Bugün heyecanlıyız. Gaziler Günü olduğu için.
Yaş kaç?
Yaş altmış dokuz.
altmış dokuz.
Evet.
O zaman buradaki hep herkes tertip aşağı yukarı.
Evet.
Evet, evet. Doğru mu abi?
Doğru, doğru.
Mutlusun.
Mutluyuz.
Evet. Aziz Kavas abi.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Buraya geliyorum abi. Hüseyin Bulut abi, sen de Kıbrıs.
Evet.
Beşparmak Dağları'na çıktık.
Evet, çıktık.
Evet.
Orada ne yaptık?
Evet.
yetmişli yıllarda.
yetmiş dördüncü yıllarda.
Evet evet onu söylüyorum yani. yetmişli yıllar derken gençler anlasın diye söylüyorum.
Evet, yetmiş dört, evet, evet.
yetmiş dört yılında ne yaptık?
Evet.
Dosta güven, düşmana.
Oo, düşmana silah.
Bugün olsa gider misin abi?
Ya hiç tamam.
Eyvallah. Abi sen nasılsın?
Ben de
O dönemde çok fitti değerli dostlarımız kendisi. Hafif olduğun için abi Allah'ın izniyle önden gittin, doğru mu? Nasılsın abi, iyisin?
iyiyiz Allah'a şükür.
İsim ne?
İsmet Dede.
İsmet abi, bu madalyayı taşımak nasıl bir duygu?
Şeref.
Şeref değil mi abi?
Herkese nasip olmaz.
Duygusallaşıyor musun? Bir gazi olduğunda, bir şehit olduğunda ne hissediyorsun?
Herkese nasip olmaz.
Herkese nasip olmaz diyorsun. Evet, başkanımıza geldik. Cevdet Korkmaz abi, nasılsın?
Çok teşekkür ederim.
Abi zaten soy isminden anlaşılıyor be Cevdet abi.
Benim benim bir şey söylememe gerek bırakmıyorsunuz. Çok teşekkür ederim böyle bir günde bizleri mutlu ettiniz, bir araya topladınız. Arkadaşlarımla çok memnunuz. Kaymakamımız, belediye başkanımız bize her konuda yardımcı oluyorlar.
Evet, değerli kaymakamımızla, değerli belediye başkanımızla birlikteyiz. Gazileri topladık Sındırgı Meydanı'nda. Sayın Kaymakam neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle hoş geldiniz. Ee, güzel bir gün. Bugün Gaziler Günü'nü hep beraber e, inşallah program olarak kutlayacağız. E, tüm gaziler başımızın tacı. E, buranın tabii ayrı bir önemi var. Kuvayi Milliye'nin canlandığı, e, ülkenin kurtuluşunda ışık olduğu bir nokta burası. E, bu bakımdan e, gazilerimizle her zaman yanında oluyoruz. Başımızın tacı olduğunu her zaman iletiyoruz. Bir sorunları varsa e, belediyemizle, bizlerle beraber, hep beraber çözmeye çalışıyoruz. Allah hepsine sağlık, sıhhat versin diyorum. E, rahmetli olanlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Yine aynı şekilde şehitlerimize de aynı şekilde mekanları cennet olsun diyorum. Sizler de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet başkanım, değerli kaymakamımızla birlikte on sekizlik delikanlıları bir kınalar eksik, bunlara kına yakmamız lazım başkanım. Bugün olsa cepheye yine Allah'ın izniyle aynı güçle giderler.
Onda aynen aynen aynen. Maşallahları var. Yani e, Sındırgı'da tabii Kuvayi Milliye'nin olduğu bu topraklarda, Alaca Mescitlerde kararların verildiği yerde, İbrahim Ethem Akıncılar'ın Makbule Efe'nin topraklarında, e, Kore'de olsun, Çanakkale'de olsun ve Kıbrıs'ta olsun. Yani bu memlekette vatan toprağı herhangi bir şekilde çizmelerin, düşman çizmesinin altında ezilme tehlikesi olduğunda şak diye orada hiçbir geri bakmadan çoluğu mu var, çocuğu mu var demeden giden insanların olduğu bir memleketteyiz. Sındırgı'da e, bu gazilerimiz her zaman baş tacımız. Hem kaymakamlığım hem bizler her daim onlarla bir ve beraberiz. Rabbim birliğimizi daim eylesin. Bu memlekete şehitlik, gazilik müessesesi bir İslami bir kavramdır. Gazadır. Gazayı o bilinci oluşturduklarından dolayı kendilerini tebrik ediyorum, kutluyorum. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Sağlıklı uzun ömürler hepsilerine.
Başkanım çok çok teşekkür ediyoruz. Abi sen neler hissediyorsun?
Çok mutluyum, çok huzurluyum. Sağ olsunlar başkanıma çok çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
İyi ki varsınız. Sana geldik abi. Koca da.
Evet.
Sen bir gözlüklü halini gör Osman abinin.
Osman abi.
Buyur.
Sındırgı'da ekmekten eksik olmaz ya diyorsun. Beni de soracak olursan Kıbrıs gazisi Osman Kocadağ diyorsun. Doğru mu abi?
Evet, evet, doğru abi, doğru.
İyisin.
Doğru, teşekkür ederim.
Sağlığın saatin yerinde.
Sağ olun.
Bugün olsa yine gider miyiz?
Ederiz.
Bugün Gaziler Günü. Kuvayi Milliye'nin torunlarıyız. Aslen Kıbrıs gazisi olsak da biz Balıkesir'de Kuvayi Milliye'nin torunlarıyız. Şehit, nurlanmış bir asker, gazi onurlu bir askerdir.
Eyvallah. Çok çok teşekkür ediyoruz. Abicim sen nasılsın?
Ben iyiyim. Bugün Gaziler Günü olduğu için çok heyecanlıyım. Kıbrıs'ta huzur, Türkiye'ye gurur, dünyaya güvence verdik. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Allah Allah.
Sındırgı Taşköy Halil Kantarcı. Bugün Gaziler Günü olduğu için gururla burayı sizlere görmeye geldik.
Eyvallah. Çok çok teşekkür ediyoruz. Dediğimiz gibi Balıkesir'de, Sındırgı'da benim için de şöyle bir önemi var. Ben de büyük dededen Gazi, soyumuz onun için Topal Mahmut sülalesi diyorlar. Ayağını Kurtuluş Savaşı'nda bırakmış, topal kalmış. O topallık onun için onur. Ben de onun torununun torunu olarak bir onur. Diğer büyük dedem de Kurtuluş Savaşı şehidi. Bu anlamlı günde tüm şehitlerin, şühedaların, tüm gazilerin e, hepsine rahmetle okuyoruz. Bir taraftan da varlıklarıyla bizlere güç katıyorlar. Ben kendi adıma söylüyorum başkanım. Gözüm kapalı gitmez. Bu gazilerimiz olduğu sürece bu bayrak inmez, minarelerden de ezanlar dinmez diyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.